Sağ ol kızım, ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Elifçe Hanım'ı pek severiz. Onun yeri ayrıdır bizde.
Sağ olun. Bayram'ın da çok sever Elifçemi. Değil mi Bayram? Bayram'ın kahrını çok çekmiştir Elifçem.
Askerliğini nerede yaptın Bayram oğlum?
Oğlum. Bir şey soruyorlar.
Askerliği diyorum, nerede yaptın?
Burdur.
Burdur. Güzel.
Jandarmaydım.
Aldın aklım bir bakışta, aldın aklım bir bakışta, yaktın yüreğim ateşte, al hançeri sinem işte.
Neyse, biz buraya hayırlı bir iş için geldik.
Sebebi ziyaretimiz malum. Bu gençler birbirlerini sevmiş. Ben de Allah'ın emri, peygamberin kavliyle kızınız Fatma'yı oğlumuz Karaş Ali'nin Bayram'a istiyorum.
Allah'ın emri, peygamberin kavliyle kızınız Hatice'yi oğlum Bayram'a istiyor.
Şimdi efendim, bu iş biraz ani oldu. Elifçe bacımızı pek severiz. Onun bacısı da bizim için değerlidir. Ama ben yine de bir kızıma sormak isterim. Sen ne dersin kızım?
Bir ay doğar ilk akşamdan geceden, neydem neydem geceden.
Kızım, yabancı yok. Bak, seni istemeye gelmişler. Sen bayramı ister misin? Bu işe gönlün ne der? Öyleyse bize de kızım Hatice'yi oğlumuz bayrama vermek düşer. Allah hayırlı uğurlu etsin.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun yavrum.